Boktan kıyafet giydim de kanka çok kötü oldu amına.
Olsun olsun, sen çık, hiçbir şey olmaz kanka. Gülmeyeceğiz gülmeyeceğiz, gel.
Beyler gülmeme challenge.
Yemeği yedikten sonra Celal'in evine gidiyoruz. Bahçede ağzımızda suyla gülmeme challenge yapıyoruz.
Yok kanka. Yok abi, ben evimde yatacağım, uyuyacağım.
Hayır abi hayır.
Ya ben girmem o topa kardeşim, git ya.
Beyler bu arada niye istemediğini de söyleyeyim. Mehmet Bora çok
Suratıma tükürecek herkes.
hem karizmatik hem de komiktir.
Herhangi bir yerime balgam gelmesi
Güldürüyor bizi ya. Evet Bora. Kesmez mi?
Abi kardeşim parayla alakalı değil. Al şunu.
Efe arabayla bir yere gidip gelebilir miyiz hemen?
Şu anda mı?
Evet şu anda.
Ne yapacaksın araba?
<laughs> Biz hemen geliyoruz kanka. Yarına videom yok kanka, benim ihtiyacım var bu klibe. Bu işi komik yapacak Mehmet Bora. <laughs> O yüzden. Oldu. Ver. Kodum ver. Tamam, bu onu ikna etmezse ne eder bilmiyorum. Here comes the money. Oh! Biliyor musun? Miyim?
Beni paranla satın alamazsın kardeşim.
Kodum.
Bir yemeğimi yiyebilir miyim ben?
Bana bak sen yemeği.
Abi.
Kanka haydi.
Ertay
Ha, ben öleyim kanka, ben öleyim tamam kanka.
oğlum 50 kişi suratıma gibi tükürecek s**tim belanı.
Ben öleyim mi kanka yani?
Lan
Tamam. Ben öleyim kanka.
abi çok da s**tim da kardeşim yani.
Yani bu kadar kaç yıllık arkadaşın ölmesi değil ha.
<laughs> Ya ölmez sikimde de.
Tamam ben öleyim kanka. Ben öleyim.
Ya niye ölüyor a**ına falan?
Ben öleyim kanka, ben öleyim. Öleyim mi ben kanka, tamam.
Lan ölme de yani. Kanka oturayım bari aman.
Ya kodum şaka mı yapıyorsun?
Bir sigaramı yakayım, sal beni amına.
La oğlum sen bana taşak mı geçiyorsun?
Aa. Sigaram yok.
İçme zaten.
Belli başlı şartlarım var kardeşim.
Söyle, dile benden ne dilersen.
Para değil dostluğun ya. Dominic Toretto'nun.
Benim kardeşim. Let's go, let's go, kalk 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 çantayı.
My baby's always dancing and wouldn't be a bad thing.
Şu anda iyi kardeşim, mutlu oluyor en azından diyorum ama kanka video sonrasında size büyük ihtimalle çok fena söyleyeceğim abi.
Sunshine, don't blame it on the moonlight. Blame it on the boogie. Kardeşim mutlu musun?
Ne mutlu sana.
Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar abi. Alo kardeşim, ben geldim.
Bir de rastgele birisinin evi çıkıyor. <laughs> Ana gidiyor. Anne. Bastık eğlencenizi beyler, kusura bakmayın. Video çıkmadı bu hafta da.
Hoş geldin.
<laughs> Partinizi çok önemli bir sebepten böldük, kusura bakmayın. Bu hafta video çıkmadı. Şimdi ağzımızda suyla gülmeme challenge yapacağız. Ne haber kral?
Elime alsam bir şey der mi?
Bir şey der mi?
<laughs> Kanka Max Miyav'da ne diyebilirim?
Ya der mi derken bir şey yapar mı ya?
Alkol var mı diye soruyor. Bu duman hiçbir şey yok.
Paflama kanka paflama.
Bir durun Mehmet buraya diyor. Ne oldu Mehmet Bura?
Ya boktan kıyafet giydim de kanka çok kötü oldu.
Olsun olsun sen çık hiçbir şey olmaz kanka.
Gel gel hadi.
İnşaat kıyafetin kanka.
Gel kanka gel gel. Gel gülmeyeceğiz gülmeyeceğiz gel.
Beyler gülmeme challenge.
Çoraplara bak ama.
Anladın.
Patates
Kanka kızlara fazla yüz vermeyeceğim.
Para kripto da acı. Para kripto da. Beyler okumak boş, ticarete başladık.
Sana buradan bir şeyler içiyoruz.
Var mı? Boktan bir...
Al onu. Bir.
Bak en çok güldürene para ödülü koyacağım bak. 300 lira en çok güldürene.
En çok güldüren.
Evet.
Dur sus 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 sus.
Face to face yaparsa Mehmet Baran kazanma ihtimali yok. Sesi dursun ya.
Suratına bakacaksın oğlum, surat.
Sus sus.
Kim yok?
Prezervatif kapakları.
Oğlum evin ağır da bir şey olmaz atarız seneye bak.
Hadi beyler. Mehmet Buğra bir puan al. <laughs>
Koydu.
Mehmet Buğra 2 puan al. Tamam 3 puan, 3 puan alınca değişebiliyorsun tamam mı?
Sus sus gülme gülme sus.
Mehmet Buğra kapşona bak amına.
Kim kaybetti oğlum?
Bir tur daha. Şükür yana kanka.
Yetecek kadar su var. Suyu al.
Niye tükürdün bir anda?
Kanka suyu yıkadım kafamı indirdim ya yok. Oğlum bunlar da gülmüyor. Bak bak Mehmet Buğra'nın fotoğrafı.
Bak bak bir PlayStation'dan oyun oynuyoruz tam Mehmet Bora habire kendine fotoğrafını koyarken yanlışlıkla efekt verdi şöyle bir şey.
<laughs> Gösterdiği fotoğraf da bu. Ne yaptı bakayım?
Bir daha yapsana bir tane daha.
Bu ne koyayım? Kanka eli kaymış vitrine bak.
3, 2, 1. Lan üstüne.
Vay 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 vay.
Ne koyayım ya?
<laughs> Dur resmimizi çeksene tam olur.
Ya sizin ben yapacağınız ya bu ne orospu?
Tamam bakın gökyüzüne, gökyüzüne bakın. 5. <laughs> Sayılmaz sayılmaz.
Sayıldı.
Bir saniye kendimi topar.
Umut.
Hmm. Hmm.
Ambasin.
Volkswagen das Auto.
Aa, ayağımı tükürdü. Durun bir kendinize gelin. Tamam burada sıra.
Oğlum buranın içinden kahkaha atıyor.
Real amcık yalır.
Oğlum adam ağzı kapalı kahkaha atıyor.
Bunlara tutmadım.
Mehmet'e sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Adam sağ taşağımın altına tükürdü.
Çocuğu.
Mehmet Bora eğlendin mi kardeşim?
Ha, yok kanka.
Efe sen de gel. <laughs> Sen de biraz ıslan. Şey de dur. Mehmet Bora şey de. İzliyorlar.
Ertay sağ taşağımın altına nasıl tükürdün? Koyuyorum ya.
Şeyde izliyorlar, abone olmuyorlar, onu söyle.
Abone olun oğlum amına.
Hayır, izliyorsunuz videoları o kadar, niye abone olmuyorsunuz? Yarınız abone değilmiş. Bir kontrol edin, abone misiniz değil misiniz?
İzliyorsunuz videoları o kadar, niye abone olmuyorsunuz? Yarısı abone değilmiş izleyenlerim. Al kanka. Ya bunu niye videosunu çekiyorsun? A**ına koyduğumu salak.
Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times.